Bu film zamanın ötesinde bir yolculuğu anlatıyor. Geçmişten günümüze bin dokuz yüz doksan üçten iki bin yirmi üçe kadar süren bir serüven. Bir bölgenin adım adım gelişimi ve dönüşümü. Başarı ve ilerlemenin hikayesi. Mersin Tarsus Organize Sanayi Bölgesi'nde üç yüz seksen hektarlık bir alan üzerindeki yaşam doksan üç yılında ilk fabrika olan Trakya Cam'ın temellerinin atılmasıyla başlar. Aynı yıllarda yirmi beş firmayla kurulan bölge, iki bin beşte hızlanarak ve gelişimini artırarak ivme kazanacaktır. İnsan önceliktir. iki bin beşte itfaiye binası ve sağlık ocağı inşa edilir. Bir yandan sosyal tesislerdeki eksiklerin giderilmesi gerekmektedir. iki bin altı yılında hızlıca spor tesisleri ve Tekmer binası tamamlanır. Aynı yıl birinci bölge çarşı binası hizmete girer. Çözümler birbirini hızla takip eder. iki bin yedide birinci bölge arıtma tesisi yapılır. iki bin yedi iki bin sekiz yılları arasında birinci bölge dere yatakları ıslah edilir. Bölgeye olan talebi ve bölgenin gelişimini görmemek mümkün değildir o günlerde. iki bin dokuz yılındaysa ikinci bölgenin ham yolların açılması işlerine başlanır. Aynı yıl Ekosis firmasının attığı temelle ikinci bölge hayata başlar. iki bin on ile iki bin on iki yılları arasında ikinci bölgede elektrik, su, kanalizasyon, doğal gaz ve telekomünikasyon gibi tüm altyapı işleri tamamlanır. Teknolojiden faydalanma zamanı yaklaşır bu arada. iki bin on birde birinci O S B kamera sistemi kurulumu gerçekleştirilir ve müdürlük binası üst katı yapılarak tadilatı tamamlanır. Mersin Tarsus Organize Sanayi Bölgesi uluslararası alanlarda tanınmaya ve duyulmaya başlar. iki bin on bir iki bin on iki yıllarında ikinci bölge elektrifikasyon ve donanım işleri yapılır. Ayrıca iki bin on birde ikinci bölgedeki tüm asfalt işleri tamamlanır ve Yakaköy Trafo Merkezi'nden dört kilometre elektrik kablosu iletim hattı çekilir. Büyür, büyümeye devam eder. iki bin on ikide ikinci bölgeye su temini sağlanmak üzere terfi merkezi inşa edilir. iki bin on iki yılında Türkiye'nin en temiz organize sanayi bölgesi yarışmasında üçüncülük ödülünü alır. Çevrenin korunması, geliştirilmesi, çevre kirliliğinin önlenmesi ve çevre bilincinin yaygınlaştırılması konularında göstermiş olduğu gayret ve yapmış olduğu çalışmalardan dolayı da çevre beratı almaya hak kazanmıştır. iki bin on üç ve iki bin on dört yıllarındaysa cami inşaatı tamamlanır.
Üreten ve eğiten organize sanayi bölgesi hedefiyle Mersin Tarsus Organize Sanayi Bölgesi Teknik ve Endüstri Meslek Lisesi iki bin on bir yılında beş alan ve yüz yirmi öğrenciyle eğitime başlar. iki bin on üç iki bin on dört yılında Mersin Valiliği, Mersin Milli Eğitim Müdürlüğü ve Mersin Tarsus Organize Sanayi Bölgesi arasında yapılan protokolle özel okula dönüştürülerek bölgenin ara eleman ihtiyacına yönelik eğitimlere başlamıştır. Öğrenci sayısının artmasıyla iki bin on dörtte Şişecam tarafından yirmi dört derslikli meslek lisesi binası yapılır ve okulun adı Özel Şişecam Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi olarak değiştirilir. Ve iki bin on dört iki bin on beş yıllarında ikinci O S B itfaiye, çarşı ve güvenlik binaları inşa edilir. Bölge artık kendi kurallarını koymaya başlayacaktır. iki bin on beş iki bin on yedi yılları arasında ikinci bölge on bin metreküp kapasiteli atık su arıtma tesisi yapım işi gerçekleştirilir. Ayrıca ikinci ve üçüncü bölge içerisindeki firmalara ileri arıtma teknoloji yöntemleriyle arıtılarak şebeke suyu özelliklerine getirilecek suyla firmalara üretimde kullanabilecekleri alternatif su kaynağı sağlanacaktır. iki bin on yedide birinci O S B Kurudere yatağı ıslah edilir. iki bin on dokuzda ise üçüncü O S B'nin temelleri atılır ve ham yolların açılması töreni düzenlenir. Aynı yıl Lyon paketleme tesisinin temel atmasıyla üçüncü bölge hayata başlar. iki bin on dokuzda üçüncü O S B altyapı, elektrik, su, doğalgaz, kanalizasyon, yağmur suyu ve telekomünikasyon işleri yapılır. iki bin on dokuz dolu dolu geçer. Tarsus Üniversitesi ile M T O S B arasında Aralık iki bin on dokuzda imzalanan protokole istinaden M T O S B Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç öğretim yılında eğitim hayatına başlar. Büyük düşünme, uluslararası rakiplerin önüne geçme zamanı gelmiştir. iki bin on dokuz yılında Mersin Model Fabrika ve Yenilik Merkezi'nin temelleri atılır ve iki bin yirmi yılında yapımı tamamlanır. Aynı yıl dördüncü bölge için Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'ndan Yer Tespit Komisyonu gelecektir. Ağustos iki bin yirmi iki tarihinde ise yer seçimi kesinleşerek imar planı çalışmalarına başlanır. Öte yandan üçüncü bölgeye terfi istasyonu inşa edilir. iki bin yirmide üçüncü O S B Kürkçü bağlantı yolu asfalt dökümü yapılır ve kamera temini ve montajı işleri tamamlanır. iki bin yirmi bir yılında helikopter pisti yapım işi tamamlanır. Bölgenin hacmi öyle artmıştır ki yeni çözümler üretmek kaçınılmaz hale gelir.
iki bin yirmi ikide otoban bağlantı yolu birinci etap açılışı gerçekleşir. Bölge içerisindeki iki yüz yirmi altı adet kameranın tek bir noktada izlenebilmesi amacıyla dijital izleme merkezi oluşturulur. Bölge artık başlı başına bir şehre dönüşmüştür. Son dönemde bölge çalışanları ve çocukları için kreş inşaatına başlanır. Ayrıca birinci bölge atık su arıtma tesisi kapasite artırımı yapım işi inşaatına başlanır. Sanayicilere ve çalışanlara hizmet vermesi amacıyla iki bin yirmi üç tarihi itibariyle Mersin on beşinci Noterliği M T O S B birinci Bölge çarşıda hizmet vermeye başlamıştır. Bölgeye olan yoğun yatırım talepleri devam ederken dokuz Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde M T O S B beşinci Bölge Yer Seçim Tespit Komisyonu gerçekleştirilmiş ve ilgili alan komisyon tarafından uygun bulunmuştur. Çevreci O S B hedefimizle bölgemizde tamamlanan G E S projeleri iki bin yirmi üç itibariyle güneşten yetmiş megawatt elektrik üretmekte olup bölge tüketimimizin yaklaşık yüzde yirmisini karşılamaktadır. Hayaller büyüktür. M T O S B ziyaretçileri, sanayicileri ve çalışanlarının kullanımına sunulmak üzere yirmi bir odalı kırk iki kişinin konaklayabileceği bir otelin planlama çalışmaları devam eder. bin dokuz yüz doksan üç yılında üç yüz seksen hektarlık bir alan üzerine başlangıçta yirmi beş firmayla kurulan iki bin yirmi üç yılı itibariyle yedi yüz elli altı hektar üzerinde üç ayrı bölge üzerinde faaliyet göstermektedir artık. dördüncü ve beşinci bölgenin de eklenmesiyle kurulduğunda üç yüz seksen hektar olan bölgeye son on yılda yedi yüz dört hektar alan daha dahil edilerek bin seksen dört hektar yüz ölçümüne ulaşmıştır. Karma O S B olan bölge on dört ayrı sektörde faaliyetlerine devam etmektedir. Bir çocuğu büyütür gibi. bin dokuz yüz doksan üçten iki bin yirmi üçe adım adım gelişen başarı ve ilerlemenin adı. Mersin Tarsus Organize Sanayi Bölgesi. Büyük Türkiye'nin başarı örneği.